Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Forza Motorsport altı ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Oyun Delisi'nde araba yarışları için özel videolar çekiyorum. Need for Speed, e, Project Cars, Drive Club, Gran Turismo gibi birçok oyun var. Dedim neden Forza olmasın? Forza altı ile e, karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir oynadığım bir seri, seri neredeyse bütün oyunlarını oynadım. Bir tek Horizon iki oynamadım. E, galiba uzun süredir de oynayamıyordum. Bir senedir falan hiç Forza oynayamıyordum. E, oynarken dedim videosunu da hazırlayayım. Asıl hazırlamamın en büyük sebebi de Xbox One ex- exclusive, yani özel oyunları normalde Forza. Ama Forza altı için şimdi e, Windows ona bilgisayara bahar aylarında bir Forza Motorsport altı Apex ismi sanırım, free to play, yani oynaması bedava bir versiyonu gelecek. Bilgisayar oyuncuları bir oyunu görsünler, bir de özel eventleri, e, showcase e, eventlerini, yani özel e, yarışları yapacağım. İsterseniz bir başlayalım. Evet, ilk yarışımıza başlayalım. Bugatti Veyron'la oyunun en hızlı arabalarını kullanmaya çalışacağım ee, bu bölümde arkadaşlar. Yalnız e, vitrin özel bir yarış olduğu için şöyle içeriden başlayalım ve dışarıya geçelim. Dışarıdan da göstereyim arabayı size. Kamera açıları bu şekilde. Ee, özel bir yarış olduğu için tosbağalara karşı yarışıyorum. Yalnız tosbağalar, kaplumbağalar yaklaşık seksen iki tane, seksen iki tane e, tosbağayı Volkswagen Beetle'ı geçmem lazım. Beetle'lı değil mi bunlar? Beetle'lı. Beetle'lı tosbağa tosbağa diye diye kaplumbağa kaldı adı. Ee, geçmem lazım. Uy, yavaş. Yalnız kontrolü zormuş Bugatti'nin ya. Bakalım kaplumbağa mı hızlı yoksa tavşan mı? <laughs> Öyle bir hikaye vardı ya. Yalnız seksen iki tane kaplumbağa bir tavşandan hızlı olabilir. Şöyle biraz gazsız geçelim. Wow! Forza'nın en sevdiğim özelliklerinden biri Rewind ya. Bence her yarış oyununda olması lazım. Hatta bir tık daha böyle alabiliriz. Geriye sarma. Şöyle frenle girelim. Güzel, bu genç buradan gidecek. Evet bak bu sefer düzgün aldım. Ya risksiz yarışıyorum. Rewind özelliği bence çok önemli ya. Oy, dön lan. Dön baba, dönelim. Athena'nın şarkısıydı o da. Daha on bir tane mi geçtim ya? Düz yol arabası asıl. Evet, şu anda iki yüz kırk kilometre. Bugatti için hiçbir şey. iki yüz yetmişi geçtik. iki yüz doksanı geçtik. Kaçı geçtik? üç yüzü geçtik. üç yüzde bir arabanın içinde gitsem ne hissederdim acaba? Amanın, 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 amanın. Şöyle bir kestirmeden, e, gidelim. Forza'nın <laughs> sevdiğim diğer taraflarından biri de kestirmelere ceza vermiyor. Oyun bu ya. Amanın. Oyun olarak düşünmek lazım. Tabii Need for Speed gibi arcade değil fazla ama otuz.
Evet, son düzlüğe geliyorum. İkinci turdayım. yetmiş iki, yetmiş üç, hadi daha fazla, yetmiş dört, seksen iki olmayacak galiba ya. Düzlüğü görmedim ama ucu ucuna da olabilir. Olacak, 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 olacak. Hissediyorum olacak. seksen bir, seksen iki geçtim. seksen üç, seksen beş, bin dokuz yüz seksen beş doğumlu. <laughs> Seasoned Driver Gold etiketini aldım. Bu arada modları görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Ee, oyunda modlar var. Belli modları alabiliyorsunuz. Evet ve otuzuncu seviyeye geldim. Bir tane spin atalım. Ee, ve her seviyeden sonra bir tane çekiliş oluyor. Bakalım ne çıkacak bu videonun şansına bastım. Ortadaki gelirse tabii en iyisi o. Ya en düşüğü geldi, ne şanssızım ya. Geçen Call of Duty Black Ops üçte de bayağı spin yapmıştım. Böyle gelmişti. Dur bir tane daha yapalım aslında. Evet, bir tane daha spin yapmak istiyorum. Bu da bir önceki, e, seviyemin, e, turu. Hadi bir, bu sefer güzel bir şey çık be. Videoda özellikle yapayım dedim. İyi iyi, hepsi zaten bir milyon yedi yüz bindi. Şu o <laughs> yüz binlik, elli binlik, yirmi beş binlik paketler gelmedi ya. Daha ne isteyeyim. Az önceki kötüydü mesela. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki yarışım Koenigsegg Agera. Tam ismini okuyamasam da onunla yapacağım. Ve, e, içi çok şekil ya. Kime karşı yapacağım? Stig'e karşı yapacağım. E, Forza'nın arkadaşlar, e, Top Gear'la bir anlaşması var. Dünyanın en çok izlenen, e, araba, e, programı diye, diyeyim kendisine. Onun bir tane hayali karakteri var o programın. Şöyle Stig diye. Onunla kapışacağım. Ve Top Gear'ın pistindeyim şu anda. Ee, video programlarını izleyenler, videolarını izleyenler bilecektirler bu pisti. Gerçekte Allah. Yalnız pist çok karışık ya. Ben nereden bileyim bu kenardaki şeylerin pistin yolu olduğunu. O, bu Stig de o programdan kalma hayali bir karakter. Oyun içine de koymuşlar. Tabii ki showcase, e, kısmına. Şimdi ona karşı yarışıyorum. Şu an arkamda. Vallahi ensemde şeyini hissediyorum. Nefesini. Şöyle içeriden kullanalım. Araba da çok iyi ya. Dönersin, güzel döndün de yolu ben kesemiyorum ki. Aşağıdan sol alttan haritadan bakıyorum. Aksi takdirde hatırlamıyorum burayı ya. Daha önce aslında diğer Forza'larda da burayı yarışmıştım. Hadi Stig, geride mi kaldın? Neredesin? Stig, seni görmek istiyorum. Arabalarımız aynı halbuki. Hadi neredesin?
Şöyle bir kaydırayım. Hayır lan! Hayır oğlum! Yok ya, ben bunu saymam. <laughs> Oğlum artistlik yaparken gittim ya. Yarışın sonunda yenilirim ya. <laughs> El frenini çektim, araba fena kaydı. El freni çekeceğim diye de geri geri geldim. Seyirciler coşuyor. Stick kenardan geliyor. Stick geçebiliyor mu? Hayır, tabii ki geçemiyor. <laughs> Arkadaş ucu ucuna aldım ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Evet, bu sefer La Ferrari ile Le Mans'ta yarışalım. Le Mans. Le Mans. Nasıl telaffuz ediliyorsa artık. Bakalım La Ferrari mi? McLaren mı? Yoksa az önce yarıştığım Genco'yla mı? Koenigsegg Agera mı birinci olacak? Ben La Ferrari'yi seçtim. Ferrari candır. Ferrari kırmızıdır, gerisi mavi. <laughs> Ferrari kırmızısı diye bir gerçek var. Ya, koçum kusura bakma, çarptırıyorum sana ama sigorta bile ödemez bu paraları. Vallahi her çarpıyorum böyle elli bin dolar. <laughs> Siz öyle düşünün. Le Ferrari. La bu Ferrari la. <laughs> Çarpa çarpa gidiyorum ya adam. Arabayı dağıttım. Böyle yarışsam var ya, kimse benimle yarışmak istemez. <laughs> Çarpa çarpa. <laughs> Çarpışan otolar, çarpışan otolar. Ne oldu lan? Çarpınca korktunuz mu? Tıstınız mı? Düz yolda bakalım nasıl gidiyormuş. Şöyle içeriden kullanalım. Şu Ferrari'nin direksiyonlarını da hiç sevmem ha. Şuna benzer bir direksiyon F ellide, F kırkta falan da var. Değiştirmemişler. Bu iki bin üç kasa. iki bin on üç kasa, yanlış söyledim. Ona rağmen bir değişim yok. Aradan seneler geçse de şöyle bir frene asılıyoruz. Hop, çarpa çarpa. <laughs> Dağıttım ortalığı. Bakalım kaça çıkıyormuş düzde. Evet, iki yüz yirmi dedi, iki yüz kırk dedi, iki yüz elliyi geçtik, altmış neymiş, yetmiş bizimle değil, seksen çoktan gitti, doksan, a geldik üç yüz yirmi oldu mu? Oldu. Yalnız buraya da frenlemem lazım. üç yüz otuza doğru çıktık. Allah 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 Allah, biraz geç bastım frene. Şuradan kum kenarından gidelim. Bakalım burada kaça çıkabilecek de burası biraz eğimliydi. Evet. üç yüz yirmiyi geçebilecek mi Ferrari? La Ferrari. Lan Ferrari. Yok. Burada çıkamaz çünkü dediğim gibi burada bir kıvrık var. Kıvrılma var. Dirsek var. Bu dirsek sert bir dirsek.
Oyunun sesleri zaten güzel de oyunun müziklerini hiç beğenmedim ki şu an açmadım da size rahatsız etmesin diye. Bildiğin savaş müziği ya. Şu Forza'ya bir türlü düzgün müzik koyamadılar. Tape'te radyo yok ki, yok ki açalım. Gençler arkamda. Yapay zeka e, high skilled, üstte, üstün yetenekli fakat bundan e, daha zor iki tane daha var. Yani hepten zor değil. Hepten öfkeliler ama birinci La Ferrari oluyor be ya. <laughs> Şunu yapmasam olmayacak. Hepten hızlı, hepten öfkeli be ya bu araba. <laughs> Evet, bu seferki arabamız Jaguar F-Type. F tipi bir Jaguar. Kendisi biraz ötüyor. Yalnız havada yağmur var ve biz araba bowlingi oynayacağız. Arkadaş keşke yağmursuz havada yapsaydınız şunu ya. Şöyle kayarak yapalım diyeceğim ama yok. Hızlı hızlı da devirmem lazım. Sarılar, sarı laputlar daha çok puan verirken şöyle yan girmek lazım ama. Oo, yağmurda araba hem ne gidiyor ne kayıyor. Deviriyorum bayağı da kesin geçemeyeceğim. Lan suya girdim. <laughs> Yalnız e, özellikle formula yarışlarında bunu çok iyi hissediyorsunuz. Şu su birikintileri arabayı inanılmaz zorluyor ki şu anda hissediyorum yani. Özellikle trigger'ın e, titremesiyle. Şöyle yıkalım. Bu tarafta sarılar var. Da iyi yıkamıyorum ya. Çok kötü yıktık. Araba yıkandı olsun. Oo! Yok arkadaş. iki yüz on beş bine ulaşmaz diyorum. Oo. Oğlum su! Dur şunu geriye alacağım ya. <laughs> Su kontrol ettirtmiyor ki. Dur dur tamam yeter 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 dur. Şuradan yavaş yavaş çarpa çarpa gideyim. Arkadaş ne çok kayıyorsun sen lan. Yok gitmiyor. Yapacak bir şey yok. iki yüz on beş bine ulaşıyor imidi. iki yüz yirmi üç bin lan geçtim. Çime girdim. Bu arabayı çimde sürmek nasıl bir keyiftir anlatamam. Jagu! Jagu! Çık, çık oğlum sudan. Jagu çık sudan. Jagu daha yeni yıkandın Jagu. Her yerini çamur yaptın Jagu. Şunları da yıkalım. Hayret ya, iki yüz on beş bin yaptık şansa mansa. <laughs> Yağmur olduğu için kolay yapmışlar herhalde. Evet, son yarışımızda da Forza'nın altının kapağında, kapak görselinde bulunan Ford G T ile yarışacağım. Diğer Ford'lara karşı. Bütün Ford'lar hepsi Ford G T tek. Diğer Ford'lara karşı da ben tabii başlayamıyorum şu an ya. Niye gaza basıyorsam bu kadar. Şöyle bir arabayı görelim. Herkes sıradan başlayacak. yirmi saniye sonra da biz başlayacağız. Hadi gidin.
Herkes gitti, sıra bize geldi. Biz de kaçalım. Şimdi amacım tek turda bunların benden otuz saniye önce yarışa başlayan gençleri geçmek. Bakalım bir turda geçebilecek miyim? Ford G T ben geçerim diyor ama bakalım ben <laughs> geçebilecek miyim? Tabii her arabaya biraz alışma süresi var. İlk virajlar arış-, alışma süresiyle geçiyor. Ya arkadaş şuranın otobanını da bir yapamadınız ya. Her yer delik deşik. Evet, ufukta bir araba gözüktü. Yalnız araba konuşuyor yemin ediyorum ya. Tipiyle konuşuyor. Şuna bak ya. Bir arkası bir surata benziyor. Bir kızgın surata benziyor. Bilmiyorum siz neye benzettiniz de. Evet, ilk rakiplerimi şuradan, e, geçmeye çalışayım. İzin verirsen abicin geldi. Arkadan dokundurtmayaydım iyiydi. Ortadan gömdük. Çimlere girmem hiç hoş olmadı. Bir biçer döver değil bu, Ford G T bu. Amerikan arabasıyla Amerikan pistinde yarışıyoruz bu arada ya. Burası neydi ismini tam hatırlamıyorum da bu Amerika'da bir pistti. Çok fazla araba yarışı oynaya oynaya tabii pistlere de alışıyorsun. Yalnız iyi ki Laguna değil ya. Mazda Laguna hiç sevmediğim bir pist. En sevmediğim pist geldi aklıma. Şu an nereden geldiyse. Evet, en eskilere geldim zannediyorum, bir tek ikisi kaldı. Bir yol verirsen, bir yol verirsen geçeceğim ama ya. Şunun içinden kullanalım biraz. Ferrari'de gördüğümüz dörtgen tasarım. Evet, Boss. Patronu geçiyoruz. Görüşürüz Boss. bin dokuz yüz yetmiş altı kasa Ford Mustang geride kalıyordu ve Ford G T birincilikle bitiriyordu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, araba yarışı videolarını izlemek için hemen şuradan tıklayarak oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Diğer araba yarışları için çektiğim videoları görebilirsiniz oradan arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.